Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlere yine enteresan bir konu hazırladık. Aynı paraya hangisi serimizin iki yeni konuğu var. sıfır kilometre bir Peugeot iki bin sekiz parasına bir Range Rover alınır mı? Bu ve benzeri soruların cevabını almak için Mavi Servis'e geldik. Öncelikle Ali abi merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
Teşekkürler. Sizi sormalı.
İyidir valla. Şimdi bizim böyle bir serimiz var ve bu seride de aslında yeni bölümlerde en uygun yerlerden birisindeyiz. Size bu gibi böyle Range Rover tarzı araçlar çok gelip gidiyor servisinize. Bunun haricinde işte atıyorum Volkswagen grubundan Touareg var. Porsche'den bir Macan görüyorum. Discovery'ler, Evoque'lar. Evet. Yani envai çeşitli aslında araçlar gelip gidiyor ve bu konuda Ali abi e, en doğru bilgi alabileceğimiz yerlerden birisindeyiz. Bu konuyla alakalı senin deneyimlerine e, aslında başvuracağız. Bu tip bir araç alınır mı? Yani dokuz on yaşında bir işte Range Rover ya da on on beş yaşında bir Range Rover alınır mı alınmaz mı? sıfır bir iki bin sekiz muadili evet. Paraya alınır mı alınmaz mı? Bu ve benzeri soruların cevabını senden rica edeceğiz. Şimdi iki bin sekiz mesela piyasaya yeni çıktı. İşte sıfır kilometre almak istersen yüz elli bin ila iki yüz otuz bin lira arasında değişen bir fiyatlara sahip.
Doğru.
Ama sen yüz elli bin ila iki yüz otuz bin liraya işte dediğim gibi dokuz yaşında ya da işte on iki on üç yaşında bir Range Rover da alabiliyorsun.
Doğru.
Ya da işte daha önce yaptığımız konular da oldu.
Doğru.
Porsche Cayenne alabiliyorsun. Volkswagen Touareg alabiliyorsun. Ama biz bugün daha çok Range Rover özelinde biraz konuşalım istiyoruz. Çünkü bunu hiç konuşmadık.
Doğru.
Şimdi modeli biraz yüksek olsun istersen işte Evoque var, Freelander var. Ama biraz daha düşük modelle bunun gibi Vogue veya Sport da alma ihtimalim var.
Doğru.
Şimdi bu tip araçlarla alakalı neler söylemek istersin? Bu tip araçları tercih etmek isteyen takipçilerimiz tercih etme noktasında, satın alma noktasında nelere dikkat etsinler?
Hı. Doğru. Sonuçta bunlar eski de olsa birinci sınıf otomobiller. Hala çok yakışıklı ve karizmatik araçlar.
Evet. Şık duruyorlar kesinlikle.
Şık duruyorlar.
Bu, bu da zaten senin kendi kullandığın araç.
Evet evet. Ee, bu ara bunu kullanıyorum çok da severek.
Evet. Kaç model mesela?
Ee, bu iki bin beş model.
Hı hı.
İşte yüz altmış bin kilometrede dört nokta dört benzinli.
Hı hı.
Ee, genel olarak bakımlı. Güzel bir araç. Ben o kanıya çok katılmıyorum. Ee, Land Rover çok sorunlu bir araç gibi gözüküyor. Evet, böyle bir bilinirliği var ama bence tamamen kullanıcıların bilinçsiz kullanmasıyla ilgili bir durum bu.
Evet. Evet, evet. Yani yani buraya mesela getirdiği zaman insanlar ya da sen satın alma noktasında en çok nelere dikkat ettin?
Yormasıyla ilgili bir durum bu. Hı hı.
Nelere dikkat etmek gerekiyor?
Evet.
Sonuçta dört çarpı dört bir araçta.
Dört, tabii arazi şanzımanları, işte şaft boşlukları, işte yürüyen aksam.
Hı hı. Evet.
Bunlar bir de havalı süspansiyon biliyorsunuz. O körüklerin işte kalitesine bakıyoruz.
Evet.
İşte yağ kaçağı vesaire genel tüm araçlara ne yapılıyorsa bunları da onu yapıp e, güzel bir test sürüşü yaptıktan sonra Karar veriyoruz alın diye, almayın diye.
Aha. Özellikle işte bu yaştaki Range Rover'lara da bakınca böyle ilan sitelerine çok farklı motor alternatifleri var.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Burada sence dikkat edilmesi gereken, ya şu motordan bence uzak durulsa iyi diyeceğin alternatifler var mı?
Var, doğru. Hı hı.
Benzinli ya da dizel cephesinde.
Yok, sadece iki nokta yedi ve üç sıfır dizelleri, e, Land Rover'ın kendi motorları bunlar.
Aha.
Hani B M W'nin değil.
Evet.
Onlar da böyle biraz işte alt devirleri ba-, daha dolu dolu kullanmak gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü böyle, e, ekonomik kullanıldığında işte böyle yatak yakmaya dediğimiz, işte krank kırma dediğimiz şeyler olabiliyor.
Hı hı. Hadi be.
Biz bunları genelde araç sahiplerine söylüyoruz. Alt, evet.
Yani biraz devirli kullanmak mı gerekiyor? Doğru mu anlıyorum?
Alt devirleri evet biraz narin oluyor.
Sebebi ne abi?
Yani işte her markanın kendine özgü kronikleri var diyoruz ya.
Evet, evet.
Bu bununla ilgili bir durum.
Anladım.
E, bir de işte geç yağ değiştirmeyi sevmiyor bu araçlar. Yani mutlaka on bin kilometre ya da maksimum işte on ay, bir sene gibi bir...
Hmm. Hadi be.
Evet, o kesinlikle doğru yağ, doğru filtreyi onları kullanmak lazım.
Mutlaka o periyoda uymak lazım.
Ee, onun dışında söyleyeceklerim bunlar.
Peki e, ortalama buraya ne, mesela mavi servise geldiğimiz zaman bu araç özelinde konuşalım mesela dört nokta dört motor var.
Hı hı. Evet. Evet.
Ortalama periyot, e, periyodik bakım maliyetleri ne oluyor?
Bu araç için dört nokta dört iki bin beş model, e, filtreli bakım dediğimiz işte yağ bakımların yaklaşık maliyeti bin iki yüz bin iki yüz elli lira civarında çıkıyor.
Hı hı, hı hı. bin iki yüz elli lira civarında.
Evet. Dizelleri de işte bin bin elli lira civarında çıkıyor.
bin elli lira civarında bakıma çıkıyor. Mesela serviste çok farklı araçlar da görüyorum. Son model Range Rover'lar da var.
Hı hı.
Porsche'nin Macan'ı var.
Evet.
Hazır burada seni yakalamışken onların da bilgisini rica edeyim senden.
Hı hı.
Mesela Porsche Macan'ın periyodik bakımı ortalama ne tutuyor?
Evet.
Ya da Range Rover'ların ne tutuyor?
Evet, Porsche Macan yaklaşık, e, bin dört yüz elli bin beş yüz lira gibi çıkıyor.
Hı hı.
Range Rover'lar yine az önce söylediğim rakamlar dahilinde işte bin iki yüz bin üç yüz lira, bin yüz lira motor seçeneğine göre, yılına göre vesaire değişebiliyor.
Aha. Aha. Eyvallah, eyvallah. Bizim takipçilerimiz gelirse ayrıcalık yaparsın herhalde abi ufaktan.
Kesinlikle.
Tamam arkadaşlar, bakın gelirseniz mutlaka Otomobil Dünyam'dan geldiğinizi söyleyin. Ee, valla çok güzel bilgiler verdin Ali abi. Yani teşekkür ediyoruz sana. Ee, ufaktan ben bir şimdi seninle bir farklı bir test yapmak istiyorum.
Tabii ki.
Ben senin aracı kullanacağım, Range'i kullanacağım.
Olur. Olur.
Sen de sana da sıfır bir Peugeot kullandıralım istiyorum. Aralarındaki farkları konuşalım istiyorum. Onun için istersen ufaktan bir yola çıkalım.
Olur.
Yolda sohbetimize devam edelim.
Tabii ki. Tabii ki bildiklerimizi paylaşalım.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Senle başlayalım. Ali abi çıkıyoruz.
Çıkalım.
Yani bilmiyorum.
Senin yorumların da benim için önemli.
Ya yine eyvallah. İnanılmaz şey ya. Böyle bayağı büyük bir tank kullanıyor gibiyim. Yenilerinde kullandım bunu, bunun. Hatta daha yeni Kars'ta bir lansman oldu. Böyle karda kullandık ama bu o ne bileyim su algısını, deri e, böyle iri kıyım bir suda olduğunu hissiyatını bence bu daha iyi veriyor. Yani ben bunu bayağıdır kullanmıyordum bu modelleri. Ama hakikaten haklı buldum kendime yine.
Evet. Köş, köşeli hatlarıyla böyle biraz daha jip gibi duruyor aslında.
Vay vay vay. Evet. Evet, evet.
Yeniler daha böyle yuvarlak hatlı.
Evet, evet. Bir de yani şimdi onlarda da yükseklik aslında ortalama aynı ama bunda o yükseklik hissiyatını da daha iyi hissediyorsun bence.
Evet, daha hakim gibi.
Daha hakimsin her şeye, olan bitene, yola.
Evet.
Vay be. <laughs> Bayağı iyi yani. Bayağı yüksekteyiz. Böyle şey gibi, ufaktan otobüs kullanıyor gibi.
<laughs> Evet.
O öyle bir hissiyat veriyor yani. Oha, motora geleceğim <laughs> birazdan. Acayip sesler geliyor. Homur homur geliyor öyle alttan alttan.
Evet.
Tasarım olarak zaten hakikaten Range Rover heybetli duruşuyla iddialı görünmeyi başardı.
Evet.
Yani bu araç da o dönemde çok güzeldi ve hala da güzel duruyor.
Evet.
Ya bundan önceki mesela Vogue'lar biraz demode oldu gibi ama bu araç demode olmadı. Çok enteresan bir tasarım var bence. Böyle gidelim değil mi? Sinyal sesi falan böyle mekanik detayları farklıdır hep İngilizlerin. Daha böyle mekanik e, olayları daha farklı kullanmayı severler.
Doğru.
Endüstrinin dışından farklı örnekleri vardır ki o dönemki aracında bile görebiliyorsun. Mesela bardaklı çok enteresan bir şekilde açılıyor.
Evet.
Böyle farklı bir görüntüsü var hem. Hem de kullanım olarak da farklı. Ama e, yani değişik de duruyor ama böyle iş görüyor mu? İş görüyor fazlasıyla. Bak şurada mesela şalter kullanmışlar. Bunlar Air'lerin şalterleri galiba.
Evet. Alçaklık, yükseklik ayarları.
Süspansiyonların. Bununla alakalı bir sorun gördün mü? Yani süspansiyon sistemi sağlıklı çalışabiliyor mu?
Sağlıklı çalışıyor. Hiçbir problemi yok. Sistem oldukça şey başarılı
Evet, evet.
ve sağlam yani.
Aynen. Göstergeler bence çok şık görünüyor şunlar. Böyle saatleri biraz andırıyor. Şu ara birim de fena değil. Bolca böyle bir tuş takımım var. O dönemki araçların çoğu zaten böyleydi.
Evet.
Fazla fazla tuşlar var. Bilmiyorum ya, bence şu tasarım çok şık görünüyor. Çok güzel görünüyor. Hatta bu direksiyon çok şık, güzel görünüyor. Ee, günümüzdeki çünkü Range'lerin hepsi birbirine çok benzedi Ali abi. Yani bir Evo'da binsen ya da son model bir Vogue ya da Sport'a da binsen e, hemen hemen aynıymış gibi geliyor bana.
Doğru doğru. Evet evet bütün hatlar çok benziyor.
Ama o dönemki versiyonlar birbirinden farklı, farklılaşıyordu. Şimdi bu tarz bir aracın bence e, sıfır bir araca göre en bariz farklarından birisi, yılı ne olursa olsun e, premium markadan bir araç aldığın zaman e, donanım olarak çok daha cömert oluyor. Çok daha bonkör oluyor.
Doğru. Çok doğru.
Koltuklarda mesela sen az önce bize gösterdin. Farklı farklı ayarlar var. Mesela şu e, sırtlık kısmını <laughs> aynen bağımsız olarak iki farklı kademede ayarlayabiliyorsun.
Evet. Koltuğu şekilden şekile sokabiliyor.
Ya da koltukların yükseklik ayarlamaları falan çok enteresan. Bak şu kolçaklar bağımsız. Yani bana özel ve sana özel. Senin tarafta da var.
Evet.
Hatta onu da gösterelim.
Kol dayamanın dışında bir de üstelik yani.
Aynen. Kol dayamanın dışında kendi kullanımına göre ayarlamasını yapabiliyorsun ve bu şekilde bununla araziye girdiğin zaman da görüş hakimiyetin bayağı iyi.
Evet.
Çok çok iyi. Ee, bunun haricinde çok enteresan bir donanım var bunda mesela. Senin araçta da varmış. Bir kamera sistemi var. O kamera sistemini alıp böyle herhangi bir yere koyduğun zaman etrafı görüntüleyebiliyorsun.
Evet.
Ve gece görüş opsiyonu sunuyor.
Evet, gece görüşü yapın. Tabii gece görüşü.
Yani
Ekrandan alıyorsunuz. Ve yani iki bin beş yılında, hatta iki bin iki yılında bile var bu.
evet, evet. Yani e, hacim olarak tabii çok daha cömert mesela.
Oldukça başarılı bir sistem.
Atıyorum sıfır bir iki bin sekiz alabiliyorsun bunu aldığın paraya. E, ya da iki bin sekiz özelinde konuşmayalım arkadaşlar. O segmentte, yani B segmentinde B S U V olarak bir şey alabiliyorsun ama hacim olarak kesinlikle bununla kıyaslanamaz yani.
Evet yani.
Bundaki hacim efsane. E, önde arkada bayağı cömert bir alan var. Vallahi bayağı horulduyor ya arkadaş. O, o V sekiz V sekizdir ya. Böyle bir gövdede de olsa baksana yüzdeki gülümseme çok acayip.
Evet.
Çok acayip, çok keyifli. Oo, alıyor götürüyor be Ali abi.
Evet.
Alt devirlerde sanki hiçbir şey olmayacakmış gibi geliyor ama üst devirlere çıkınca evet, biraz böyle devirli kullanınca olay başka bir yere doğru gidiyor.
Atmosferik olmasına rağmen
Kullanım olarak yani sana sormayayım bile, keyifli bence, bayağı keyifli.
evet. Oldukça keyifli. Tabii dizelini tercih etmek lazım. Yoğun kullanılıyorsa V sekiz biraz yakıyor yani.
Değil mi? Biraz değil abi, bayağı yakar. Ne yakıyor hakikaten yeri gelmişken?
Yani şehir içi kullanımında yaklaşık yirmi yirmi iki litre arası yakıyor, görüyor.
Görüyorsun. Aha.
Yani denediğimde kendim e, uzun yolda işte akıcı trafikte ya da böyle işte on iki on üç litre civarlarında düşebiliyor.
Düşebiliyor.
Ama e, öyle yolda nerede var artık yani, yok.
Evet, evet. İstanbul içi zaten kullanıyorsan baksana her yer bu arada e, Ataşehir civarındayız. Sizin servis bu arada e, Ataşehir'de ama tam konumu senden alırsak daha iyi olur.
Ataşehir bölgesindeyiz.
Hı hı.
Daha doğrusu Ümraniye diye geçiyor ama Ataşehir'e sınırız. Şerif Ali bölgesindeyiz. Yaklaşık yirmi yıllık bir servisiz. E, Şerif Ali bölgesinde de beş yıldır bulunuyoruz. Burada hizmet veriyoruz. Ağırlıklı olarak Land Rover, B M W, Mini Cooper araçlarını yapıyoruz. Ee, ama Alman grupta yine diğer e, evet alıyoruz.
Servise misafir oluyor gördüğüm kadarıyla. Aynen. Aynen. Ağırlıklı olarak bunlar. Daha çok sizi bizim takipçilerimiz, insanlar Mavi Servis Instagram hesabınız var. Onun harici e, web siteniz ve e, telefon numaralarınız da var.
Evet.
O şekilde takip edebilirler diye biliyorum.
Evet. Doğru.
Peki sen e, şimdi mesela bu kendi aracın, e, yani kendi aracını aldığında yaptırdığın ekstra bir şeyler oldu mu buna?
Evet. E, tabii işte motor bakımlarını
Zamanla oluyor zaten. Servis de senin zaten istediğin gibi.
tabii komple motor mekanik bakımlarını hepsini yaptım hiç e, hiçbir şeyden kaçınmadan.
Hı hı. Hı hı.
E tabii e, zamanın vermiş olduğu, yılların vermiş olduğu ufak tefek yorgunluklar oluyor hiç kozmetik aksımın özellikle.
Hı hı.
İşte kapı döşemeleri çok hoşuma gitmedi. Onları böyle bir e, yeniden boyattırdık.
Hı hı.
İç kuaförünü yaptık. Direksiyon simidinin derisini yeniledik.
Şunu evet.
Evet.
Çok da güzel olmuş yapan.
E, İşte şu trim aksamında burada tırnak izleri vesaire, bu daha önceki sürücüsü bayanmış.
Güzel yapmış. Hı hı.
Onları bir yeniden sağladık, temizledik, boyadık.
Evet.
Ee, genel olarak şu an işte marşa basıp e, her yere uzun yola dahi gitmeye hazır vaziyette.
Biraz kendine geldi diyorsun. Evet. Motor, motor mekanik olarak ne yapılması gerekti mesela?
E, d- zincir bakımlarını yaptık, değiştirdik. E, onunla bize, bize biraz çok sesli geldi.
Hı hı. Hı hı.
Yağ kaçakları vardı, onları giderdik, contalarını yeniledik.
Hı hı.
E, bu yani onun dışında şanzıman yağı, arazi şanzımanın e, bakımı yağı vesaire.
Hı hı. Hı hı.
Onlar yapıldı, frenleri yapıldı.
Evet, bu gibi şeyler yapıldı diyorsun ekstra.
Evet, bunlar yapıldı.
Anladım. Eyvallah. Ee, vallahi abi yani senin araban gayet keyifliydi Ali abi.
Evet,
İstersen gel bir de ben sana bir iki bin sekizi kullandırayım. Yani sıfır kilometre aynı paraya bir iki bin sekiz kullan.
evet, tabii ki.
Ee, onunla alakalı da senin yorumlarını alalım.
Tabii ki memnuniyetle.
Eyvallah. Arkadaşlar bu arada iki bin sekize geçmeden önce sizden özellikle ricamdır. Videolarımızı beğenmeyi, kanala abone olmayı da unutmayın. Bu anlamda desteğinizi de bekliyoruz. Mavi Servisi de dediğim gibi Instagram'da bulabilirsiniz. Onun hesap bilgilerini de alt tarafa bırakırız. Bir şey diyor Ferhat Bey, dur, dur söylesin. Buyurun Ferhat Bey.
Gönderdim kamyoncular abi.
Vallahi mı?
Tabii kamyoncularla kamyoncular sanlı konuşmak zorundasın. Bak hala babam geldik yetik av kontak açılı kontak kapanıyor marş bası marş basmıyor sen bası.
Ha eyvallah. Mavi Servisin kendisi Elvis Presley olur. Kendisinden bir Elvis Vallahi mı?
Şu arabadan bir tane istiyorum ya. Hayır şu bu arabayı ben böyle bir arabayı hak etmedim mi abi? Ya bu memleket bana ne verdi abi ya? Lan ben yersiz yurtsuzdum vergimi ödedim binlerce insan seviyor beni.
Hemen <laughs> abi neyse. Ferhat abi de Mavi Servis'in hakikaten neşesidir. Çok severiz kendisini. Evet, ufaktan yola çıkıyor muyuz? Gidiyoruz.
Yola çıkıyoruz, evet. Yalnız ko- kokpit falan çok hoşuma gitti ya.
Hazırsan sürüş poz.
Çok güzel.
Güzel mi? Güzel. Yani sizinkiler de bayağı, servistekiler de e, dikkatini çekti araç. E, tasarımıyla gerçekten çok ilgi çekici bir araç bu arada bu. Hem dış tasarımı hem iç tasarımı. E, şimdi senin de böyle kişisel yorumlarını alacağım. Yani benim açımdan yorum e, farkları ben bir kıyaslayayım istersen, sen de hem kullanırken e, biraz tanımış olursun aracı.
Tabii ki.
Benim açımdan mesela Range Rover'la bunun arasındaki en bariz fark şu boyut farkı. Boyut farkının artı ve eksileri tabii ki kişiden kişiye göre değişir ama şehir içi ağırlıklı kullanım yapıyorsan hakikaten ben daha çok böyle küçük araçları, kompakt araçları seviyorum. Ha nedir? Orada da işte Range Rover tarafından Evo'yu tercih edersin. Daha onun da küçük çünkü bir hani e, hacmi var ve daha kolay onda da dolaşırsın, daha kolay park edersin.
Evet.
Ama tabii ki büyük aracın da kendine göre artıları var. Özellikle uzun yol kullanımda çok konforlu bir sana e, kullanım imkanı sunuyor. İç hacmi çok rahat ya da işte süspansiyon sistemleri ona göre ayarlı olduğu için biraz daha böyle çukur ve benzeri geçişlerden pamuk gibi geçiyorsun ama bunlar yani küçük araçlar ara, hacim küçüldükçe otomobilde e, sertleşmek zorunda kalıyor. Sert, daha sert yapıyorlar. E, bilmiyorum senin açından nasıldı? Yani onun etkilerini hissettin mi? Daha serttir genelde daha küçük araçlar çünkü.
Doğrudur. Biraz daha sert geldi.
Aha.
Fakat şey e, çok da alçak bir araba değil bu.
Evet.
Yani, e, Doğru.
Bu yeni nesil Peugeot'larda benim mesela ideal sürüş pozisyonumda en çok takıldığım nokta biraz şu direksiyon simidin göstergeyi perdelemesi. Ben kendi sürüş pozisyonumu ayarladığım zaman hep kapatıyor genelde.
Evet.
Ee, bilmiyorum senin tarafında öyle bir durum oldu mu?
Doğru. Doğru doğru. Çok haklısın.
Çok net görebiliyor musun sen mesela?
Çok net göremiyorum. Biraz aşağı indirmem lazım.
Aha, aha, aha.
Böyle de kullanılır mı? Kullanılır evet ama yani evet dediğine katılıyorum.
Çok takılıyorum ben buna.
Öyle olsa daha iyi olmuş.
Aynen, kesinlikle. İşte senin dönemindeki bir araca kıyasla, yani iki bin beş iki bin on arası bir Range'e kıyasla daha fazla dijital detay var.
Hı hı.
Ha, Range'in sıfırını aldığın zaman da onda da dijital detaylar daha fazla ama e, neredeyse on katı fiyatı alıyorsun.
Evet.
on katı demeyelim de beş katı fiyatı alıyorsun. Yani sıfırını Vogue'un.
Çok çok doğru söylüyorsun. Bu arabada çok fazlaca teknolojik şeyler var.
Evet, evet.
E, yeni nesil araçlara oldukça ayak uydurmuş. Hatta <laughs> daha da böyle görseli de çok güzel. Tasarım da çok iyiymiş ya. Şunlar piyano tuşları gibi falan.
Değil mi? Değil mi, değil mi? Yani çok çok şık bence de şu gibi detaylar. Kısa yol tuşları var. Bunun harici işte günümüz ihtiyaçlarını her türlü karşılayabiliyorsun. Android, Apple bağlantısı var. Şuradan U S B bağlantısı var. Type-C bağlantısı var mesela. Bu gibi e, telefonla alakalı aksesuarları çok kolay bir şekilde bağlayabiliyorsun.
Evet, telefon kablosuz şarj da oluyor.
E, kablosuz şarj da var. Doğru, çok doğru, aynen. İki farklı mesela burada göz var ki gözler oldukça büyük. Yani bu hacimli bir araçtan beklenmeyecek düzeyde. Bir de bu arabada, yani yeni iki bin sekizde en çok hoşuma giden noktalardan birisi arka hacim. Benim ideal sürüş pozisyonumda ben bir B S U V'a kolay kolay sığamam. Arka tarafından bahsediyorum. Arkaya da sığabiliyorum ben. Yani tam sınırda ama en azından ne bacağım abi ne de kafam bir yere çarpmıyor.
Peugeot bu anlamda gayet başarılı. Bu yeni e, beş yüz sekiz miydi yeni?
Modelleri. Evet, beş yüz sekiz.
O mesela arka görüntüsü falan efsane, böyle çok iyi tasarlanmış.
Evet, evet. Kesinlikle çok şık duruyor. Onu da hatta dokuz yaşında bir S serisiyle arkadaşlar kıyasladık. Onun bağlantısını da veririz. Eğer izlemediyseniz ona da mutlaka bakın deriz.
E, Ben mesela bu arabayı çok tercih etmem ona göre. Biz alıştık böyle büyük arabalara, güçlü arabalara vesaire şeylere.
Evet.
E, ama bu da e, tercih edilmeyecek bir model değil gerçekten. Şimdi kafamı karıştırdım de- deseniz yani böyle bir tık ama yok, yine de Range Rover.
<laughs> Range. Eski de olsa diyorsun.
Eski de olsa evet.
Aynen. Bir de motor performansı ve şanzımanla alakalı yorumlarını da ben seni çok merak ediyorum.
Vites geçişlerini özellikle çok beğendim.
Hı hı.
Çünkü ben bunların işte bir iki üç yaşındaki, dört yaşındaki on, onlar da biraz daha bana şey geliyordu. e, Daha kemikli, daha sert geliyordu.
Şimdi bunların bir dönem robotize şanzımanları vardı.
E,
Araya girdim.
evet.
O robotize şanzımanlar biraz sarsıntılı çalışırdı. Böyle kafayı oynatırdı bildiğim böyle içeride.
Evet. Evet.
Artık onlar geçti. Tam otomatik.
Bu yok.
sekiz vites var bu arada.
Tam yağ basınçlı.
sekizleri tam otomatik ee, olduğu için e, dediğim gibi sarsıntı zaten sıfır. Vites geçişleri hızı bayağı iyi. E, yani performans kullandığı zaman şu kulakçıklar var mesela. E, sana çok güzel cevaplar veriyor şanzıman.
Evet.
Ve e, sürüşe keyif de katıyor bu.
Bu eksen, bu durum. İşte ekonomi istediğin zaman e, şuradan sürüş modları var. Sürüş modlarını ayarlıyorsun mesela.
Doğru.
Eco'yu ayarladığını varsayalım. Şöyle. Mümkün mertebe üst viteslerde kalıyor.
Hı hı.
Düşük devirlerde kalıyor. Sporu ayarlarsan daha düşük viteslerde kalıyor. Böyle böyle e, artı ve eksileri var kendine göre.
Özet olarak ben çok beğendim.
Eyvallah. Eyvallah.
Ama yine Range Rover.
<laughs>
Servisle uğraşma, uğraşmak istemeyip işte e, daha az böyle servis ihtiyacı duyup e, bu anlamda keyif almak istiyorsanız bu araç doğru karar. Şimdi, şimdi evet.
Yani hakikaten zamandan yana problemin varsa sıfır araç tercih edenlere de bu anlamda insan hak veriyor.
E, o araç dört nokta dört benzinli, yakıtı belli.
Evet, evet,
Varsayalım ki dizel, en küçük dizel motorları hacimli olarak üç, üç bin C C olanları var.
evet.
E, şimdi onunla bunu kıyasladığında tabii ki onun tüketim farkı var.
İnanılmaz bir tüketim farkı var. İnanılmaz. Bu arada bu sence dizel mi benzin mi?
Dizel.
Dizel. Yani senin gibi adama da böyle quiz yapılmaz da.
E, a- ama ses izolasyonu çok beğendim yani gerçekten.
Onun için sormak istedim aslında. Bir iki turbosu var çünkü bir de benzinli. Ee, bir de bir nokta beş dizeli var bu. Ee, yüz otuz beygir gücünde üç yüz tork var. Gidiş falan nasıl?
Gayet başarılı.
İyi değil mi?
Yeterli yani.
Yani hani performans olarak falan bence de hiç fena değil. dokuz nokta üç saniyelik bir sıfır yüz değeri var. Ee, bu performans verisi dizel bir makine için bence çok iyi.
Evet.
Ee, bin üç yüz kilogramlık bir ağırlık var. Yani daha hafif mesela yeri kıyım bir Jeep'ten. Sadece Range Rover özelinde konuşmayalım. Daha hafif olduğu için daha az yakması çok daha kolay oluyor. Biraz daha kolay hızlanabiliyor. Ne bileyim, performanslı bir kullanım seviyorsan Ali abi mesela böyle küçük arabaları da biraz daha böyle çevik hissettiriyor.
Evet.
Özellikle yavaş hızlı virajların olduğu bir yer düşün, bir dağ yolu düşün.
Doğru.
Bunlarla biraz daha eğlenceli bir sürüş yapabiliyorsun ama büyük araçlarda yeteneği olsa bile seni o moda sokmuyor büyük araç.
Doğru. Evet evet.
Daha böyle konfor odaklı gideyim istiyorsun falan.
Doğru.
Ee, bu gibi farklar ben gördüm daha çok. Ama hakikaten yakıt olarak, e, sen de zaten bahsettin. E, gerçekten çok büyük artısı var.
Tabii uzun yolda falan daha herhalde çok daha düşüyordur.
Mesela tabii hiç dikkat etmedim, e, etmeden kullanıyorsun. E, altı buçuklarda falan dolu, e, dolaşıyorsun. Yani çok güzel rakamlar bunlar. E, dizeli özelinde konuşuyorum bu arada arkadaşlar.
Doğru.
Benzinlisini alırsan bu tabii on litreler bandına çıkabiliyor. Biraz daha yukarıları çıkabiliyor. Ama bu sürüş modlarının yardımını al. Bu tüketimi böyle ekonomik az dört litrelere kadar dahi çekmen mümkün olabiliyor. E, yani tüketim anlamında da gerçekten ciddi artıları var. Ali abi sana çok teşekkür ettik. Farklı bir konu oldu bizim açımızdan. Çok değerli bilgiler verdin, güzel bilgiler verdin.
Beni de başka bir havaya soktunuz bu arada.
<laughs> Eyvallah.
<laughs>
Eyvallah. Tekrardan seni e, arada misafirin olacağız vallahi. Çok güzel bilgiler verdin.
Tabii ki.
Teşekkür ettik tekrardan. Arkadaşlar görüşmek dileğiyle.
Siz de çok sağ olun.
Hoşça kalın.